أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله. رسوله أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون ان شر الدواب عند الله صم بكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم ولو اسمعهم لتولوا وهم فاستجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. فاعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ فاتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصه واعلموا ان الله شديد العقاب Sadaka Allahu Azim Okumuş olduğum bu aşırı ı Şerif'te Rabbimiz Teala Celle Celaluhu şöyle buyurmakta. Enfal suresi 20. ayet Ey iman edenler Allah'a ve رسولuna itaat edin. İşittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. 21. ayet İşitmedikleri halde işittik diyenler gibi olmayın. 22. ayet Şüphesiz Allah katında canlıların en kötüsü düşünmeyen, sağırlar ve dilsizlerdir. 23. ayet. Allah celle celaluhu onlarda bir hayır görseydi elbette onlara işittirirdi. Fakat işittirseydi bile yine onlar yüz çevirerek dönerlerdi. Bu ayeti kerimelerden sonra şöyle kısa bir açıklama var. Bu ayetler Allah Resulü'nün sözlerini işitip de ehemmiyet vermeyen kimselere ihtardır. Bunlar zahirde işittiklerini, Gerçek manada işitmedikleri için söz anlamayan, sağır ve dilsiz hayvanlara benzetilmişlerdir. Bunlarda hayır istidadı yoktur. Eğer hayra kabiliyetleri olsaydı Allah onlara sözlerin gerçek manasını işittirirdi. 24. ayet Ey inananlar hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah ve Resulüne uyun. Ve bilin ki Allah kişi ile onun kalbi arasına girer ve siz mutlaka onun huzurunda toplanacaksınız. Bu ayeti kerime de şöyle açıklanmakta İnsanlara hayat verecek şey Allah ve Resulü'nün emir ve yasaklarıdır. Şüphesiz ki onun her emrinde bir hikmet ve hayat vardır. Onun için ondan gelen yani Rabbimizden gelen her emri kabullenmek ve yerine getirmek gerekir. Ayette Allah kişi ile kalbi arasına girer buyurulmaktadır. Bu durumu tasvirden yani anlayıp açıklamaktan aciziz. Ancak başka bir ayette biz insana şah damarından daha yakınız buyurulmuştur. Allah insanın kabiliyetine göre kalbini dilediği tarafa çevirir. Peygamberimiz Aleyhisselam da şöyle dua ederdi. Ey kalpleri evren, çeviren Allah! Benim kalbimi senin dinin üzerinde sabit kıl. 25. ayet. Bir de öyle bir fitneden sakının ki o İçinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz, umuma sirayet ve hepsini perişan eder. Biliniz ki Allah'ın azabı şiddetlidir. Azamet sahibi olan Allah en doğrusunu söylemiştir. Subhan Rabbi kerabil-azze-amma yasifun. <Sessizlik> Eselamun aley'l murselin ve elhamdülillahi rabbil alamin. Kur'an-ı bir bölüm okuduktan sonra Sadakallahül azim deriz. Ondan sonra da dua mahiyetinde okuduğumuz bu üç ayetin meali de şöyledir. Safat Suresi 180. ayet. Rabbi rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Senin izzet sahibi Rabbin onların isnad etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir. 181. ayet: "Ve selamun alel mursalin" gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. 182. ayette: Son ayet "Velhamdülillahi rabbil âlemin." Âlemlerin Rabbi olan Allah'a da hamd olsun. لله الفاتحه